Artık Harun Bozğat, Mesut Bozğat, Instagram hesaplarımız
Arkadaşlar bugün dur bekle. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Instagram hesaplarına gitsin. Instagram hesaplarımız Harun Bozğat, Mesut Bozgat 65 65.
Ay Brawl Stars diyorum ya, araba oyunu.
Videomuzda bugün
Yanımda Mesut var. İkimizin de Instagram.
YouTube kanalımın ismini ver.
Tamam. Arkadaşlar yanımdaki Mesut, o da video çekiyor şu an. Onun YouTube kanalının adı Mehmet Mesut Bozğat değil mi?
Evet.
Mehmet Mesut Bozğat. Belki zaten biliyorsunuz, siz beni tanıyorsunuz.
Oo.
Tanımayanlar için söylüyorum. Harun Bozğat.
<laughs> Ben full bu bölümde trick shot deneyeceğim arkadaşlar. Yeni YouTube'a başlamadım. Eskiden de vardı.
Ben de gideceğim uçak yerine, bakalım karşılaşacak mıyız?
Evet. Ben full trick shot deneyeceğim burada bugünler.
Ben zaten biliyorum karşılaşmayacağımızı ama bir deneyeceğim.
Oldu arkadaşlar. Trick shot deneme videosu bu.
<laughs>
<laughs> Sakın eğlence ve bilgi kanalı diye gelmeyin. Geri gidersiniz.
Belki bir dakika oldu sanki. 2 dakika.
Evet arkadaşlar arabam nasıl bellendi.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar baştan söyleyeyim.
arkadaşlar yanımdaki Mesut olduğu için bu arada arkadaşlar yanımdaki Mesut biraz yavaş konuş, ne yapıyorsun?
Biz şakasına küfürler ediyorsunuz. Arkadaşlar şansa gel. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz oyun varsa belirtin.
Yoruma yazabilirsiniz.
Evet, yorumlarımız serbest.
Bu arada hangi şehirdesiniz onu da yoruma yazın.
Evet, çok merak ettik.
Kalp bırakacağız.
Siktir lan, bir kişi var zaten.
Kalp bırakmayı da
O da annemiz babamız abone. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Lütfen abone olun. Arkadaşlar challenge falan yapmamızı istiyorsanız da haber verebilirsiniz. Televizyonda bir gün korku filmi de gelmesini istiyorsanız gelebilir. Bunlar
Her video
tabii ki de sizin şeylerinize bağlı, seçimlerinize. Biz Harun'la Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçının videosunu yayınlayacaktık değil mi?
o benim YouTube kanalımda yayınlayacağız.
Benimkimde de yayınlanacak.
Hayır.
Evet, benimkimde de yayınlanacak Harun. Evet arkadaşlar, bu trick shot bu oyunun faulü deme Harun. Oyun bizi aşağı atıyormuş.
Yani
Bir tane arkadaşımız eskiden bana söylemiş ya annemin hesabında. Ben de onu deneyeceğim. Uçak atmazsa deneyeceğim. Ulan reklam gelme, reklam. Reklam. Evet.
videoyu durdur, reklam at ya.
İnterneti kapat.
Bayram videoyu durdur. Neyse arkadaşlar izlesin.
Nasıl durduruluyor? Nasıl durduruluyor? İnterneti kapat. Para gidiyor. İnterneti kapat.
Arkadaşlar bu arada yanımdaki Mesut çok sessiz konuşuyor da benim arabam takılı kaldı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Tam güzel.
Şimdi benim Free Fire, PUBG, başka ne? Bir de bu oyun hesaplarımız var. Bir de Harun VPL hesabı var. Onlardan oyun videoları gelecek. Bir de Minecraft videoları gelecek. Film izleme challenge, korku filmleri,
Yani sizin desteğinize bağlı.
daireden son çıkan, O videolar gelecek kesinlikle. TikTok'larımız da yayınlanacak, zaten vardı.
Bunu TikTok yok arkadaşlar. Mesut'un benim var.
Sana ne yarram.
Neyse ona da bir TikTok'ta paylaşırız bir sürü.
Evet bakın oyunun şeyi bu. Öyle oluyor değil mi Harun?
Ben ona bir şeyler öğreteceğim. Daha yeni başladığı için bilmiyor.
Sus yarram.
Neyse.
Arkadaşlar sizi de pek tutmak istemiyoruz.
Siz bize abone olun yeter.
Biz bu videoya kendimizi tanıtmaya gelmiştik.
Beni herkes tanıyor zaten.
Tamam.
Mesut'u tanıtmaya geldim. Yani tanımayanlar için de benim adım Harun.
Harun 10 kişi abone. Arkadaşlar ben bugün Free Fire bir de şey videoları paylaşacağım. Instagram hesaplarımızı Harun söyle.
Harun 1903, Mesut Bozkat.
65 65.
Yok Mesut Bozkat.
Mesut Bozgat 65 65. Oradan da ulaşabilirsiniz. Oradan da yazarsanız geri dönüş yaparız. Ve istediğiniz oyunları videolarını çekeriz. Videoyu durdurmak nasıl?
Yani asla merak etmeyin.
Evet.
İstediğiniz, yani siz yoruma yazın.
Evet.
Bir şey yaparız. Zaten çekeriz.
Arkadaşlar ben parayı bulsam da değişmem. Çünkü şu an param yok. Evet.
Zaten plaket kazandı da.
Sus bazı sus bir. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar para kazanınca size sıfır katkısı oluyor ya. Ben şu an nasılsam gelecekte de öyle olacağım. Şu an size sıfır katkım var, gelecekte de öyle olacak. Şaka bir yana arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizi tanıdın.
Arkadaşlar o 1000 abonede plaket geliyor bu arada.
Sallama yarra.
Evet.
Nasıl? Ne plaketi yarra <laughs> plaketi.
Gümüş plaketi.
Arkadaşlar gümüş. Ya git o 100.000 abone.
O plaket kazandı mı para direkt geliyor.
Arkadaşlar Harun gülmeme challenge videosu çekek mi? Gülmeme challenge.
Yani çekeriz.
Çekeceğiz Harun'a gülmeme challenge.
Bu arada ben sana şu öğreteceğim.
Eğer bu videomuzu benim videomu 100 kişi izlerse Harun, 10 kişi daha abone olursa bana şey videosu izleyelim. Neydi o video? Gülmeme challenge, bir de korkmama challenge.
Hı. Durdursana videoyu.
Nasıl durduruluyor bilmiyorum ya.
Arkadaşlar ben şuna bir dakika. Videoyu durduracağım. Ben şuna durdurmayı öğreteyim.
Evet arkadaşlar. İnternet sikildi.
Ben takılı kaldım. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Kusura bak.
Nereden dur?
Ben durduramıyorum ben de.
Bilmiyorum.
Nerede amına? Buraya gelmiş. Bekleyin durduruyorum. Sus.
Tamam.
Bu kadar. Arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar bir dahaki bununla ilgili gelmesi istediğiniz şeyler varsa, yani nasıl desem, ormanda gecenin üçünde buraya ormanda girince bir tane arkadaşımız eskiden Harun'a yazmıştı değil mi Harun?
Hala takılıyım. Brawl Stars videosu. Ha.
Ormana gece 3'te bu oyunda girince korkunç şeyler çıkmış. Eğer benim videomu dediğim gibi 100 kişi izlerse önce gülmeme challenge, onu
Niye hep senin şeyin?
Senin videon belki de olsun.
Tamam, Harun yine <laughs> bir kişi izlerse.
Ya oğlum Mesut bak dalga geç.
Tamam. Harun ile benimkini yüzer yüzer kişi izlerse yani. Arkadaşlarınıza da söyleyin, kanalımıza girsinler. Bugünlük 10 dakika tek video çekeceğim.
Arkadaşlarınıza da söyleyeyim bu kanalları.
Şu an 8 dakika olduğundan haberliyim. 10 kalitemiz. Arkadaşlar isterseniz farklı oyun önerileriniz varsa benim Roblox falan, ondan da videosu gelecek tabi. Şu an ormandayız.
Arkadaşlar.
Ormanı size hafifçe <laughs> tanıtmak istiyorum. İşçiler çalışıyor, biz emeklerimizi kırıyoruz. Odunlarını yere atıyoruz, gülüyoruz arkalarına pis gibi.
<laughs> Şaka bir yana arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben biraz arabamı çok ama ağzına sıçtığım için birazcık tamire.
Tamir etsene.
Şimdi bugünlük bu kadar araba sürdük ya. Bir dahaki videoda Harun 9 dakika olmuş zaten, arabalarımı tanıtmak.
Evet.
Yani adamın emeğine kırdım, adam bana küfür ediyor. <laughs> Piç. Şeyime girdim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi birazdan videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda eğer bunu isterseniz ben bu arabayı satın alacağım.
Mesut'e bir şeyler yapayım.
Ya da isterseniz iptal, iptal. Bir dahakinde isterseniz bunu süreceğim. Bir tane daha arabam vardı benim. Nerede lan? Bu muydu? Bu benim arabam değil, doğru ya. Ben bazı arabalara modifiye edeceğim birkaç video sonra. Siz yeter ki videolarımızı beğenin.
Arkadaşlar
Ben şu arabayı satın alabiliyor muyum ya?
ben şehire gidip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Mesut öyle bir konuşuyor ki resmen benim sesim gelmiyor.
Arkadaşlar birazdan video bitiyor. Tam 10 dakika sonra. Video nasıl bitiyor?
Ben sana gösteririm.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bir dahaki videomuz gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Mesut bekle, aynı anda kapatalım. Ben de garaja koyayım. Mesut sen konuş.
Arkadaşlar Harun boş yapıyor şu an. Harun garaja koydu. Hepinize öpücükler gönderiyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bitti mi?
Arkadaşlar şimdi ben de videoyu kapatıyorum.
Bitti mi? Şimdi küfür edebilir miyim? Küfür edebilir
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
miyim?
Bye.